on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı çelenk törenine hoş geldiniz. Sayın Daire Amirlerim, Sayın Emniyet ve Zabıta mensubu arkadaşlar, Sayın Antrenör ve sporcu kardeşlerim, Sayın Siyasi Parti temsilcileri. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı yüz ikinci yılını kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Çelengin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelenk sunumu. Arz ederim.